Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Superpower üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, öncelikle videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ee, beni daha da heveslendiriyor. Atabildiğim kadar video atmaya çalışacağım. Oysa zaten şu an dükkandayım. Ee, dün çekemedim. O yüzden bakalım, olabildiğince eğer ses gürültüsü fark edersem çok keseceğim oraları. Ee, bu arada birkaç arkadaşımız sağ olsun, hemen şöyle girelim yorumlara, birkaç bilgilendirme. Bak işte böyle sesler mesela. Ee, Efe, Efe kardeşimiz yüksek teknolojili silahları satabilirsen iyi para kazanabilirsin bence diyor ve duymuş, öyle diyelim. Bir de bir arkadaşımız da mülteci konusundan bahsetmiş. Ee, şöyle sanırım burada bakalım. Aynen. Ee, bu mülteci alımı demekmiş. Zaten kapalı <laughs> yani mülteci almayacağız. Gönderimi de sanki bir tık arttıramıyoruz gibi. Açık kalsın o zaman. Bu şekilde gidelim. En son bizim orada biraz nanay oldu maalesef. Ee, bu arkadaşlar da Allah razı olsun. Tüm kıyı ülkeleri falan. Nerede taş kullanan var. Bize savaş açmış. Kötü. Yani bayağı kötü. Bu arada bizden önde ya. Vay anasını. Bizim hemen ne yapmamız lazım? Biraz daha ordu basıp ve o teknoloji muhabbetini e, uygulayabiliriz. Şimdi ne basacaksın dersen de şöyle, ben bence biraz şuradandı galiba. Hep unutuyorum bunu. Biraz Hürjet basacağız. Neden derseniz e, bence hala az para var mı? Var gibi. bin olmaz. O zaman bir iki yüz falan basalım tekrar. Hatta şöyle iki tane ah basabilsek iyi olacaktı. Bu arada hepsi basıldı gibi ya. Galiba bunun araştırmayla alakası var. Oyunu bir hızlandırırsak tabi. Şu şekilde. Bir orayı kontrol edebiliriz. Biri de klavyeye çat çat vurma dostum demiş. Yani bilmiyorum, mikrofonda sorun olabilir belki. Ama ben öyle bir şey fark etmedim. Şimdi bu ülkelerle barış yapmamız lazım ve nasıl ya? Ha, okey. Ha, Mistral. Doğru, Mısır Deniz Kuvvetleri Mistral almıştı sanırım Fransa'dan. Yanlış hatırlamıyorsam. Biz satın almaya girsek ne var? Hemen bakalım. Ee, Force Market. Abi şimdi bak, burada iki yüz elli altı tane tank gözüküyor. Değil mi? Yanlışımız yok. Ama niye yok? Hani bu desek yok, almıyor.
Barış da yapamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Yani bu ülkeler e, şuradan hemen mesela girelim Mısır'a. Ama o da girmiyor yani. Buradan yapmamız gerek. En basit. Hemen bakacağım bunu. <laughs> Artık size bırakmayacağım. Abi nasıl arabalar bunlar, gelen seslere bak ya. Şöyle bakalım ne demekmiş. Sonra tam bunu biliyoruz. Bu savaşta olduğumuz ülkeler şöyle göstereyim, Tunus falan. Elçilik diyor. Ha. Ama savaştayız, oraya kuramayız yani. O yüzden biz bence ülke... Aa, bu arada on üçüncü mü olduk? Yok hayır, pardon. Bunlar basılıyor, biraz yavaş basılıyor. Oyunu hızlandırma seçeneğimiz de olmadığı için. Ne istiyorsun sen benden? Ben okeyim bunlara ama bunlara okeyleniyor mu? Ne oluyor bilmiyorum. Neyse bakacağız. Her şeyi öğreneceğiz dediğim gibi. Oyunda eksik bırakmayacağız. Şu bölge kalmış bu arada. Burayı böyle annexiyorum. Ee, okeyleyemedik. Toprak yani seçtirmiyor. O yüzden ben bunlarla barış yapmaya çalışacağım. Bakalım. Bu arada oy oranımız yüzde elli. O yüzden kaybetmeyelim biz. Ona dikkat edelim. Burada internet okey. Her şey tamam. Ne diyor bunlar ya? Tamam abi, bunlar okey zaten. Yani herhalde oyun kendi kabul ediyor, anlamadım. Ee, ediyorsa sorun yok. Şimdi bizim öncelikle Azerbaycan'a güzel anlaşmalar yapın. Ne diyor mesela? Bence bu ortaklık. Aynen. Bakın ama sanki bunu kabul etmemiş diye. Ne oldu abi? Değişik. Bakın anlamıyorum. Yani diplomatik ilişkilere girelim. Ha. <laughs> Evet. Bayağı herkesi aram iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. Şu hale bak. Bunun artması için de bence şöyle balansa girersek sektöre gelelim. Bu arada yüksek teknolojiyi de deneyeceğim. Ee, şimdi military fazla, okey. Gelen ne abi? on dört milyar. O zaman biraz halkımıza şu şekilde yatırım yapalım. Aa, yapamayız abi. O para ne? Tekrar aynı seviyeye gelmesi lazım. Ya propaganda zaten gerek var şu an ama. Dur bir dakika. Bu mu çok para yiyor? Evet abi, inanılmaz para yiyor. Tamam, biraz artsın o da. Bu sektörü ben merak ediyorum. Yani burada mesela ben neyden kazanıyoruz? En çok burada sanırım ha bu. Basalım.
Bu galiba para verme mi? Bu benim param mı abi? Bakalım. Ee, bütçe. Evet evet bu benim param. O zaman ben hayvancılığa vereceğim. Niye derseniz insanlar biraz et yesin abi. Şöyle confirm dedim. Para gitti benden. Güzel. Ee, bunun mesela bütçesi neydi? Şöyle geri gelip bakalım. beş yüz yirmi beş milyon. Şimdi zaman ilerliyor. Sıkıntı yok. Abi Türk'ün mülkü bu nasıl bir mahallem? Şimdi biz nelerden kaybediyoruz? Odundan ve elektrik. En çok elektrikten. Yani elektriğe şöyle vereceğim. Paramız birikmiyor ama yapacak bir şey yok. Ben bunun payını nasıl görebilirim peki? on altı iki mesela. Bastım bunu. Bakın buraya para geldi. Ete girersek bir milyar. Yani sanki daha fazla vermişim, bilmiyorum. Bakacağız. Bu paralar bir işe yarıyor mu, ediyor mu? Göreceğiz her şeyi. Şimdi ordumuz basılmış. Ben o orduyu nerede abi? Şöyle heh. Koyalım ve hala yirmi dördüz maalesef. Eyvallah, sağ olun. on dokuzuncuyuz. Ee, şöyle bunları da şu sınırlara yollayalım diyeceğim. Tabii onu öyle yapmıyorduk. Aynen iki yüz tane hürjetimiz var burada. Bayağı iyi bu arada. Önce bu şuraya mı? Şu şekil. Ya ben anlayamadım bu işi ya. Biraz sıkıntılı gibi. Bu arada oyunu önerir misin diyenler olmuş. Ya ben her şekilde bu oyunu öneririm. Çünkü seviyorum. Ha, hani o yüzden asla <laughs> hayır demem yani. Bu arada heh, o uçaklar geliyor, güzel. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi anlaşılan zaten bunu geçen bölüm anlamıştık. Ee, deniz üstlerinden gidebiliyoruz. Şimdi ben uçak demisine fazla vermiştim. Hani şu şekil göstermek gerekirse. Ama tabii bunların artık araştırılması bayağı zorlaştı gibi. E, oysa ki military bütçem de fazla. Ama biz e, ne yapalım, boş durmayalım. Bir iki yüz bin basabiliyor muyum? on bin maksimum. Paramız yetiyor mu? Yetmiyor. Evet, para yetmiyor. O zaman biraz bekleyelim. Para biriksin. Şu arkadaşın dediği şeyi yapmak için ee, sağ olsun iyi bir öneri o da. Ha bu arada her şey iki mi olmuş ya? Galiba. Değil mi? Bakalım. Air sensör iki zaten ama şöyle üret dersek yok, hayır. Biz buna diyelim nasıl satılıyor peki, o da önemli. Yani şimdi diğer oyunda satılıyordu. Atıyorum ben Almanya'ya ne satacağım? Almanya <laughs> benden almaz. İran mesela. Şöyle diyelim bakalım.
Hardware diyor. Yani bu ne demek? Bunu Azerbaycan'a yapalım. İnşallah kötü bir şey değildir. Ee, şöyle bakalım. Tamam şimdi. Ee, anlayamadım bak yine ya. Sıkıntı oldu. Şöyle tüm ülkeyi bu arada bir seçelim. Şöyle askerlerimize bakalım. Ee, toplam kaç olduğunu göstermiyor mu? Ha, gösteriyor pardon. yirmi yedi uçak mı? yirmi yedi uçak olamaz bu arada arkadaşlar yani. Sadece burada zaten iki yüz ücret var. Ee, bunları şu şekilde havada duruyor musunuz abi siz? <laughs> Yani durmamanız lazım da. Böyle seçtiğimde gözükmüyor. İlla orayı seçeceğim. Bakın fotoğraf gitti. Arada böyle sorunlar oluyor yani. Burada markete de koyabilirim. Koyalım mı ya? Ama onu koyma. O çok fazla. Burada da daha modern uçaklar var. üç milyar para oldu. Kapatıyorum bunu. Bakın artık etten bir milyar kazanıyoruz. Bak buna bayıldım işte ya. Çok güzel. Lan elektrikten para kazanmaya başlamışız. Elektrik Türkiye'nin ihtiyacı arkadaşlar. O yüzden şöyle bir üç nokta iki milyar daha koyuyorum. Ee, kazanalım. Yani ülkeye yatırım yapalım. E, yapmadı mı galiba? Yapmadı bunu. Yo, yaptı galiba. Şöyle tekrar confirm dedim. Herhalde veriyor onu. Vermesi lazım. Param da az az gidiyor ama hani çok da fazla gitmiyor. O zaman farklı yerlere de yatıralım. Eğitim. Teknoloji, teknoloji abi. Oraya da millet iPhone ala ala ülkenin parasını bitirmiş. Daha doğrusu biz satmak için getirdiğimiz için bitirdik. Ee, bu şekil yapalım. Yatırımlarımızı eksiksiz devam ettirelim. Ee, şey yatırımını da yapıyoruz zaten değil mi? Bakalım çok hani bayağı fazla vermek lazım. Şöyle on iki milyara kadar çıktı. on iki milyarda gelirimiz var. Bu yüksek teknoloji olayı galiba yok, o ülke arama. Mesela bu ülkeler benim aram iyidir. Ha bu arada kaynak haritasına bakalım bir. Ha güzel yapmışlar buna. Türkiye'de yok mu abi? Tabii benzin de bizde yok maalesef. Şöyle ilişki haritasında kalabiliriz. Ama kalmıyor <laughs> maalesef. Bu arada on dokuz diyor. Yani tüm dünya arası, aynen global bu.
Ee, bu arada asker üretecektik. Ya da biz aktif personel üretelim abi. Şimdi paramız yok şu an. Biraz biriksin. Ondan sonra bakarız. Sektörlerde durum iki milyar dolara kadar, iki yüz milyon dolara kadar. Çok iyi. Peki bu bizim ee, balans, tamam, balans ekleniyor. Okey. Biz buraya para yatırdık ama arkadaşlar baksanıza. Hiç ee, fark bile etmemiş yani. Alkol. Alkolden ee, vergi alıyor muyuz? Vergiyi görebiliyor muyuz? Aynen görebiliyoruz. Vergisini düşürüyorum biraz. Şöyle. Çok çünkü. Yatırım yapacağız. Bundan da para kazanacağız. Gerek yok. Benzin ne durumda? Hmm. Benzin de olur abi. iki milyar dolarımız daha olmuş. Yatıralım. Da bu para gitmiyorsa. Ha, gitti, tamam, güzel. Bu şekilde en azından ekonomi sistemi oyunda umarım e, düzelmiştir, sıkıntısızdır. Ama buraya gelir eklenmiyor. Bakalım. Askeri harcamalar falan. Özel operasyonlar. Bu arada ona da bakmamız lazım. Tamam, peki gelir nerede? Ha, income, tamam. Ticaretten on iki milyar dolar kazanıyoruz. İyi iyi, güzel güzel. Hani sıkıntı yok. Bu şekilde devam edelim. Parayı da bir, bir süre biriktirmemiz lazım. Çünkü <laughs> hani yok ettik, para kalmadı. Ama ben şu barış işine gerçekten uyuz oldum ya. Hani ya bu herhalde şey ateşkes yani de. Ne kadar doğrudur <laughs> bilmiyorum. Ona da bakayım ve şey oyuna da güvenemiyorum. Bak desem mesela. Ha okey, hepsiyle yapamam ama. Dur o zaman güçlülerle deneyelim. Mısır. Abi adamların şeyi var ya. Şöyle desek. Önce galiba ateşkes değil mi? Sonra barış. Bakalım. Aynen öyle, dediğim gibiymiş. Kabul etmediler ama. Yani öyle bir sıkıntı var. Şu ülkede de galiba Lafayette yani çok normal değil ama. Ha, Suudi Arabistan'mış arkadaşlar. Bunlarla hemen böyle beyaz barış yapalım abi. Gerek yok. Yoksa sıkıntı çekeceğiz. O sırada biz de galiba anlaşılan donanma açısından kötüyüz gibi. Ee, bir trilyon daha olmuş bu arada. Sanki sektör şeyini biraz değiştirebiliriz. Bu arada gerçekten çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, vallahi hani <laughs> bugüne video yetiştireyim diye uğraşıyorum. Zaten dükkandaki internet de kötü. Ee, bakalım inşallah rahatça atacağız. Şöyle bunları da bu sınıra gönderdim. Şöyle. Değil mi? Herhalde gönderdim. Aynen öyle, güzel. Tamam, o mantığı anladık, sıkıntı yok. Şimdi Oy oranımız da güzel ha bu arada. Bayağı iyi. İyi yani. <clears throat> Pardon. Şimdi on bin asker bize hiçbir şey kazandırmadı sıra anlamında. Fırkateyn durumunda nasılız? Yapabiliyor muyuz acaba? Desek <laughs> yapamıyoruz. Ee, hava, hava açısından biraz daha iyi olursak ki e, bu arada bu da araştırılınca da bu araştırılsın, sonra M M U'ya geçelim. Hatta şurayı da ben dur amına koyayım. Dur dur. Rusya mı? Şaka mısın? Ha yok hayır. Kim bu ya? Kimin askeri abi bu? Tamam, tüm orduyu çekelim. Şu böyle galiba anlaşılan arkadaşlar bakın o bölgeye çektim ya. Aynen devam ediyor oyun. O bölgede askerlerimiz savaşması lazım. Derken orada galiba bir ordu yok oldu ya. Abi gidiyoruz ha, düşüyoruz. Bas. Bas bas. Şundan bas. Hemen abi on bin kişi. Burada beni yok ediyorlar şu an ama. Biz daha iyiyiz abi. Biz daha iyiyiz burada. Bizi burada indiremezler. Ama çok fazla piyade kaybediyoruz, fark ettiniz mi? O biraz sıkıntı yani. Bakayım. Toprakları kaybettik. Ee, tankımız var mı? Var. Şimdi bakın. Durdur abi. Hürjetlerin gelmesi lazım. Ee, bak burada çıkıyor. Geç abi oraya sen. Oradan en azından savaşı destek versin diyeceğim. Geliyor abi. iki yüz tane savaş uçağımız geliyor. Böyle seçince bakın iki yüz on üç. Tamam güzel. Senin savaşman lazım ama ya. Ee, atak de. Bu bölgeye dalar mısın artık? Dalmadı. Peki bir asker seçsem? Aynen, aynen öyle. Hadi abi. Güzel. Çalışıyor. Çok iyi. Yok eder. iki yüz tane savaş uçağı yok eder onları. Lan nerede uçaklar? Oğlum şaka mı bu? Bizim barış yapmamız lazım. Kim o? Allah Allah, uçaklar gitti ama. <laughs> Dur ya, yok olmuş olamazlar herhalde. Yani şöyle bassak. on üç diyor ya. Ha pardon. Niye buradasın abi sen? Şuna dal. Hadi. Abi ha tamam güzel.
Evet, geldim gençler. Bayağı ses oldu. Arkadaş sağ olsun bangır bangır dinleyerek devam ediyordu. Burada bizim e, askerler büyük ihtimal şuraya girdiler. Diyeceğim havalimanı yok burada. Ha, burada bekliyorlar. Saldırıp geri geliyorlar. Okey abi, güzel. Şu havalimanına geçin siz. Ortada beklesinler. Topraklarımızı koruduk ama askeri anlamda e, tabii yine zarar gördük gibi. Şuradan hemen bunları koy. on binden piyade abi, piyade bayağı önemli gibi. Ve basa basa devam edelim. En azından bunlar basılsın. Kenarda köşede beklesinler. Bizim bu uçaklarımızı, bizim değil galiba bunlar. Aynen Mi falan var. Burada on K var. Bu arada bunlar da buraya gelecek. Hani aktif savaş alanında dursunlar. Şu şekilde gönderelim bakalım. Oyun güzel. Yani savaş mantığını da ben anladım bu arada. Ee, aynı bölge içinde askerler varsa düşman ve dost, onlar birbiriyle çarpışıyor. Olay bu. Ki mantıklı mı? Bence güzel aslında. Sorunsuz yani. Ama tabii askeri anlamda ne eksik? Buraya baktığında hani korvet, hani hava savunma, ha nedir? Buraya gir, bu değil mesela. E, nasıl yapacağım ben bunu? Yani gelip büyük ihtimal buradan af, ay ananızı sikeyim. Havayı arttıracağız. Geldim bu arada tekrardan. Evet, ne diyorduk? Ee, galiba burada. Ha, bu arada güzel güzel. Bayağı iyi. Bir şeyler kabul oluyor ama ben <laughs> anlamadım yani. Ee, şu confirm desek aynen. Ne bastıysanız o seçili halde zaten. Ondan devam edebiliyorsunuz. Bunun da şeyleri gelişiyor yani gittikçe. Bakın ana silah gelişecek falan. İyi yani. dört yüz tane Hürjet üretmişiz bu arada. Kesin buralarda bir yerlerde. Bu arada bu uçaklar F on altılar falan buralara abi. Gidiyor musun peki? Gidiyor lan galiba. Yok, gitmiyor. Bakın arada bir sıkıntılar çıkıyor, anlamadım ama. Bu havalimanına gider misin? Gidersin ya. Bakalım. Aynen gidiyor, güzel. Tüm savaş uçakları ama şey hepsini de çekmemek lazım. Ee, Balkan sınırlarına da şöyle. Ha, bunlar bizim değil tabi. Adalara koymuşlar abi. Hepsini, hepsini halledeceğiz. Biraz şu askeri güç artsın. Öyle bakacağız yani. Hemen bir on bin asker daha. Ama bunlar hızlı üretiliyor en azından. Yani. Bakın. Yani beş yüz beş yüz üretiliyor. Gözümüz burada olsun, durmadan üretelim. Şimdi düşman ülkeler gitgide az. Oğlum Çin min yok değil mi? Ha tamam.
Kim bu? Pakistan. Kim? O. Ha tamam. Pakistan'ın böyle yapması kötü. Onlarla da bir ateşkes imzalayalım. Kabul ettiler, güzel. Aynen öyle. Sen kimsin ya? Afganistan'ın benimle ne işi olabilir ki? Şöyle yeni anlaşma imzalayalım. Tamam, güzel. Şimdi bakalım ne durumdayız. Tamam, orada anlaşmalar da gözüküyor. Şöyle on bin daha koyalım. E tabi bunlar daha düşük seviyeli askerlerimiz. O otuz K asker oldu burada mesela. Bunu mesela ben, e, ha, aynı bölgedekileri birleştiriyor olabilir bu arada bu. Mesela move diyelim. Buraya gel. Tamam, siz ayrı olmayın. Bir deneyelim. Onu da öğrenelim. Teknoloji anlamında da bakalım onu yapacağız dedik. Ne durumdayız? Bu arada bunları da yerleştireyim. Ee, şöyle. Güzel. kırk K asker oldu orada. yirminciyiz. Güzel abi. Balistik submarine falan yok şu an. Destroyer yok. Fırkateyn araştırılıyor ama sanki hiç araştırılmamış gibi, bakayım. Allah Allah, anlamadım. Biraz belki arttırabiliriz onu, bilmiyorum. Hava araçlarında bunun seviyesi artıyor. Güzel. Yani bu şekilde. Ben seviyorum bu oyunu ya. Güzel valla. E, bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenip yorum atıp abone olursanız sevinirim. E, çünkü hani bu insana daha fazla heves veriyor ve uğraşmamı sağlıyor. Dükkanda olduğum için de kusura bakmayın, büyük ihtimal e, saçma salak sesler gelmiş olabilir. Bakalım bir edit ile uğraşacağım. E, yapabildiğim kadar yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.